Özlem, Aliye Uzun'la ilgili bir anlatmak istiyorum.
Efendim?
Aliye Uzun'un kim olduğu ile ilgili ben çok önemli olduğunu düşünüyorum Aliye Uzun isminin.
Tamam, dinliyorum.
Aliye Uzun AKP Beşiktaş İlçe Teşkilatı'nda görevli bir kadın. Ve sosyal medyasında AKP'nin neredeyse bütün yöneticileriyle birlikte çekilmiş fotoğrafları var. Erdoğan'la, Emine Erdoğan'la, aile bakanlarıyla seyahatlere gidiyor, onlarla filan fotoğrafları var. Şimdi bu Aliye Uzun aynı zamanda şöyle biri. 15 Temmuz'un birinci yıl dönümünde Trump Towers'a devasa Başkan Erdoğan diye bir pankart asan kişi. Ve bu pankartı astıktan sonra da böyle yandaş medyada işte Yeni Şafak'ta, ATV'de filan bolca alkışlanmış bir kişi Aliye Uzun. Aliye Uzun Burhan Kuzu'yla temas kuruyor aslında. Şöyle Burhan Kuzu'yla tanışıyor ve Burhan Kuzu'ya Aliye diye bir dergi çıkartıyor kendisi. Orada Burhan Kuzu'yu kapak yapıyor. Ama kimsenin okumadığı dandik bir şey, yayın.
Şu anda gördüm o derginin kapağını.
Ha.
Hatta Fatih'e de görüntüsünü attım. Hiç bilmiyordum doğrusu. Bu fotoğraftaki hanım değil mi Aliye Uzun?
Evet.
Evet, peki.
Evet. Ama Aliye Uzun bir süre sonra Burhan Kuzu'yla tanışıyor, şey yapıyor falan. Aliye Uzun o sırada da Zindaşti ile tanışıyor. Zindaşti kendisiyle nasıl tanıştığını şöyle anlatıyor. Zorlu Center'da bir, evet bu kapak. Zorlu Center'da bir dairesi var Zindaşti'nin. İranlı uyuşturucu baronu. Eskort kadın istiyorlar. Yani hayat kadını çağrılmasını istiyorlar. Bunun hep temin eden biri var ona, bu kadınlara. Çağırıyor, bir bakıyor o kadın yok. O kadın Aliye Uzun'a onu yönlendiriyor. Aliye Uzun geliyor eve, yanında çok sayıda hayat kadını ile birlikte. Ve o gece alem yapıyorlar. Ama Aliye Uzun da Zindaşti ile birlikte oluyor. Bunları şey anlatıyor, Zindaşti anlatıyor. Başka kadın kalmadı diyor. Ben Aliye Uzun'la birlikte oldum diyor.
Bir dakika ya, benim devreleri yandı.
Böyle tanışıyorlar.
İki satırda olsa lütfen araya bir parantez alarak Zindaşti'nin kim olduğunu anlatır mısın izleyicilerimize? Şimdi bazı izleyicilerimiz şu anda Google'a Zindaşti kim diye yazıyor olabilirler.
Zindaşti evet.
Zindaşti'yi sen kitabını yazdığın için ezbere biliyorsun ama herkes bilmeyebilir Timurcuğum. Zindaşti kim?
Evet. İranlı bir uyuşturucu baronu. İran asıllı ama 25 yıldır Türkiye'de yaşıyor. 25 yıldır Türkiye'de yaşarken de Afganistan'dan gelen eroinin İran, Türkiye, Avrupa'ya gitmesini sağlıyor. Bir ekibi var ve büyük bir uyuşturucu baronu. Hep Türkiye'de yaşadı. 20'li yaşlardayken İran'da idam cezası aldığı için kaçarak Türkiye'ye geliyor. Defalarca uyuşturucu yakalamalardan yakalattığı için ve tonlarca uyuşturucu yakalattığı için yargılandı Türkiye'de. Hapiste kaldı. 2007-2010 arasında cezaevindeydi. Sonra çıktıktan sonra faaliyetlerine devam etti.
Sonra diğer mafya gruplarıyla anlaşmazlığa düştü. Onu öldürmek için aracını taradılar ve kızını öldürdüler. Kızı ve şoförünü öldürdüler ve Türkiye'de bir Baronlar Savaşı başladı. Bu Baronlar Savaşı'nın bir tarafı bu İranlı Zindaşti. Şimdi Zindaşti sonra tweetlerin devamında da göreceğiz.
Şimdi nerede?
Burhan Kuzu'nun araya girmesiyle serbest bırakıldı. Tutuklanmıştı, 6 ay sonra serbest bırakıldı ve kaçtı. Yani Türkiye'nin en büyük skandallarından biridir. Kaçtı, şu an firari.
Nerede oldu? Nerede?
Yani firari şu an aranıyor Türkiye'de. Hakkında müebbet hapis sistemiyle hazırlanmış iddianameler var çok sayıda. Ama elden kaçırıldı ve nerede olduğu bilinmiyor. Bir ara İran'da ortaya çıktı. Belki İran'da, belki farklı yerde ama İran'da da hakkında geçmişten kalan bir idam cezası var. Ona rağmen İran'da ortaya çıktı. Aynı zamanda İran muhaliflerinin Türkiye'de öldürülmesinden de Zindaşti'nin sorumlu tutulduğu iddianameler, iddialar var. Zindaşti böyle çok büyük hem uyuşturucu baronu olarak adlandırılan hem de İran gizli servisiyle, İran derin devletiyle bağlantılı olduğu ve onun Türkiye'deki infazlarını ya da adam kaçırma olaylarını yaptığı iddia edilen önemli bir figür. Zindaşti de işte Zindaşti de Zorlu Center'da Aliye Uzun gelince böyle bir yani bir kadın ticareti konusunda bir araya gelip tanışıyorlar.
Peki sen?
Ve Aliye Uzun da Zindaşti'nin bir derdi var. Zindaşti 25 yıldır Türkiye'de ve sürekli Türk vatandaşlığı almaya çalışıyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak istiyor. Çünkü rakiplerinden bir tanesi var. O da İranlı. Çetin Koç. O Türk vatandaşı olunca bu da sürekli Türk vatandaşı olmak istiyor. Aliye Uzun da ona diyor ki, fotoğrafları gösteriyor. Diyor ki ben bütün AKP'lilerle işte Cumhurbaşkanı, Burhan Kuzu hepsini tanıyorum. Ben seni Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yaparım diyor Burhan Kuzu'ya. Burhan Kuzu da bunun üzerine buna para veriyor.
Peki,
Aliye Uzun'a.
peki, anlıyorsun.
Aliye Uzun da Burhan Kuzu'yla Zindaşti'yi tanıştırıyor.
Peki, sen bunu yazdın.
Ama evet.
Zindaşti'nin kitabını yazdın. Evet, hatırlatalım. İsmi ne kitabının?
Bu Baronlar Savaşı.
Baronlar Savaşı halen yayında. Daha ayrıntılı bir şekilde bu uyuşturucu trafiğini Türkiye'deki ne olup bittiğini anlamak isterseniz bir referans kitaptır. Araştırmacı gazeteci Timur Soykan'ın Baronlar Savaşı kitabı. Bir izleyicimiz diyor ki Zorlu Center'daki bu daire duruyor mu acaba? Zindaşti'nin dairesinden bahsediyor. Bilmiyoruz, kendisi kaçtı ama yani hani dairesi hala var mı? Kaçak bir insanın dairesi hala tapu üstünde olabilir mi Timur?
Mal varlıklarına el koyulma kararı verildi ama yani o dairelerinden sadece biri zaten. Yani Zindaşti'nin örneğin Büyükçekmece'de devasa bir malikanede yaşıyordu.
Yani çok lüks, ultra lüks bir malikanede Zindaşti yaşıyordu ve Zindaşti'nin örneğin yani herhalde onlarca şeyi vardır. Hatta kaçtıktan, firar ettikten sonra yakalanan bir kişi var. Başka bir olayla ilgili Kutbettin Kaya var, avukat. Onun öldürülmesinin de bir numaralı sanığı Zindaşti. O operasyonda yakalanan biri hala Zindaşti'nin mallarının Türkiye'de olduğunu ve onların işleriyle ilgilendiğini filan anlattı yani. Ama o mallar tabii kimin üzerine, Zindaşti üzerine mi, başkalarının üzerine mi bunu bilmiyoruz. Ama Aliye Uzun yani gerçekten inanılmaz bir karakter. Hatta şöyle oluyor daha sonra Özlem. Bu TC vatandaşlığını sağlayamıyor. Burhan Kuzu devreye giriyor. İşte o meşhur fotoğraf. Zindaşti ile Burhan Kuzu'nun birlikte yemek yediği fotoğraf var ya. Orada da Aliye Uzun da var. Aliye Uzun bunları buluşturuyor. Ankara'daki Nusret Lokantası'nda buluşturuyor. Orada TC vatandaşlığı için konuşuyorlar. Burhan Kuzu da çok uğraşıyor Zindaşti'yi Türk vatandaşı yapmak için. Ama nüfus
Peki Ali Uzun şu anda nerede? Aliye Uzun şu anda nerede?
Ali Uzun serbest. Ali Uzun şu an sanık şey davasında galiba. Bir davada bu şeyle ilgili, Zindaşti ile ilgili açılan davada tutuksuz sanık bildiğim kadarıyla. Ama
Tutuksuz.
evet yani ama ifadeleri var. Kendisi de anlatıyor ifadelerinde bütün bunları. Söylüyor yani ben tanıştırdım diyor. Şey yaptılar diyor. Konuştular diyor. Burhan Kuzu Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü'nü arıyor. İçişleri Bakanlığı'nın. Bu adamı vatandaş yapın diye. Ama adamın sabıkası var. Yani şeyden yatmış. Uyuşturucu ticaretinden yatmış. Nüfus müdürü diyor ki ya sıkıntılı bu, yapamayız diyor yani. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde de bir hala şey var yani. O kadar hapiste yatmış birini de o kadar sabıkalı birini de böyle vatandaş yapamıyorlar. Bunun üzerine Aliye Uzun Zindaşti'yi arıyor. Diyor ki sen şu kadar daha para gönder. Ben halledeceğim bu işi diyor. Zindaşti de diyor ki buna. Bunların hepsinin konuşma kayıtları var. Zindaşti de diyor ki Ali Uzun'a hadi oradan diyor beni arama artık diyor. Ben seninle konuşmayacağım diyor. Benim işimi halletmedin diyor. Ben sana parayı vermeyeceğim diyor. Bunun üzerine Ali Uzun Zindaşti'nin kucağında oturduğu bir fotoğrafı, yani Zindaşti'nin kucağında Aliye Uzun oturuyor. Sosyal medya hesabından paylaşıyor. Zindaşti'nin de ailesi bu fotoğrafı görünce Zindaşti'ye haber veriyorlar. Zindaşti bunu tehdit ediyor. O kayıtlar da var. Yani buna küfür ediyor, şey yapıyor filan. Ömer Akkartal diye Aliye Uzun'un bağlı olduğu, suç örgütü lideri olduğu iddia edilen başka bir mafya figürü var. Bunlar bu sefer Zindaşti ile birbirlerine giriyorlar. Zindaşti ve adamları Sarıyer'de bu Ömer Akkartal'ın villasını basıyorlar, ateş açıyorlar, çatışma çıkıyor filan. Zaten bu ekrandaki fotoğraf filan da bu çatışmadan sonra Zindaşti ve adamları gözaltının altına alınınca ortaya çıkıyor. Ve aylarca, yıllarca bu fotoğraftan kimsenin haberi olmuyor. Aslında bu devlet kayıtlarında, polis soruşturmasında o şey var. Fotoğraf var. Ama yani ülkede işte bir düşünün, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı'nın Aliye Uzun denen bir AKP teşkilatında yer bulup siyasilerle fotoğraf çektirten bir şeyin, kadının nasıl top koşturabilir? Bakın fotoğraflara bakın. Bunlar hep Aliye Uzun.
Ya inanamıyorum.
Nasıl ülkede top koşturabildiğini, nasıl bağlantılar kurduğunu, nasıl paraları ve paralara inanamazsınız. Örneğin Zindaşti diyor ki bana yat satmaya kalktılar. Ömer Akkartal'ın yatını Aliye Uzun'la birlikte Zindaşti'ye satmaya çalışıyorlar. Ne kadar milyon dolardı? Yine bir iki milyon dolar mı ne? O parayla gidiyorlar, yata bakıyorlar falan. Böyle paralar da havada uçuşuyor yani o süre içerisinde. Tabii biz Burhan Kuzu'nun ne kadar aldığını bilmiyoruz yani.
Ölüp ölmediğini bile bilmiyoruz. Sinem'in ekranda yazdığını görüyorsun değil mi Timur? Ya diyor, ülke bir kısmı hayvanları kurtarıyor.
Evet.
Yani böyle bir naivite var mı? Gerçekten de ben dün oradaydım, Marmaris'teydim. Önceki gün bütün Muğla, Bodrum Yarımadası'nı karış karış gezdim, gördüm yani. İnsanlar nasıl bir gayret içerisinde biliyor musun? Bir çiçeği, bir ağacı, bir horozu, hakikaten bir hayvanı kurtarmak için nasıl böyle bir, yani anlatamam sana yani. İnsanüstü bir gayret içerisindeler. Şu anlattıklarım, yani bu.
Ya bizim insanlarımız çok güzel insanlar ve bunu hak etmiyorlar gerçekten. Yani bu ülkenin güzel insanları, yani bu tür insanları, yani bu asalakları, bu bir güruh, bir avuç insan bunlar. Bir çark kurmuşlar. Yani bütün kirlilik, bütün ahlaki bir değerleri yok, utanma duyguları yok. Yani insana dair her şeye düşmanlar, vatana dair her şeye düşmanlar. Ama herkesi hain, herkesi terörist ilan edip o tuttukları köşe başlarında işte bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde de artık işleri çok kolay. İstedikleri gibi çarklarını döndürüyorlar ve bu güzelim insanların, yani bu ülkenin bu güzel insanların hakkını yiye yiye bitiremiyorlar ya. Kaynaklarını sömüre sömüre bitiremiyorlar. Delirmemek gerçekten elde değil.